Evet arkadaşlar, hep birlikte Do It Yourself kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte B K M kitap alışverişimi göstereceğim. Ee, B K M kitap nokta com'u biliyor olmalısınız. Ee, bir kitap sitesi ve orada e, çeşitli kitaplar satılıyor. O zaman hadi videoya geçelim. Ben toplamda dört tane kitap sipariş ettim. Ee, göstereceğim onları da. Burada gördüğünüz gibi. Ve yanında da e, bir sürü kitap ayracı göndermişler. Gördüğünüz gibi. Ee, aynı şekilde ilk kitabım Dedemin Bakkalı Çırak. Ee, bu kitabı ben e, çırak olmayan, yani sadece Dedemin Bakkalı halinde ilk kitabıyla okumuştum. Ee, çok sevmiştim. O yüzden ikinci kitabını da aldım. Burada çıraksız oluyorsunuz. İçinde yazıyorsunuz bu şekilde. Bakın boşluklar var. Buralara hayallerinizi ya da orada ne yapacağınızı yazıyorsunuz. Ee, sonra kitabım bu. İstanbul Dedektifleri Karaltı Çetesi'nin Peşinde. Ee, bu kitabın birinci ve üçüncü kitabı vardı bende. Bu, bu serinin birinci ve üçüncü kitabı vardı. İkinci kitabını ve dördüncü kitabını da şimdi aldım. Bu seride ee, bir çeteyi yakalıyorlar. Dediğim gibi profesör var. Gayet eğlenceli bir seri, öneririm. Ee, bunu da kardeşim için aldım. Şeftali kokulu masallar. Bunu da aynı şekilde yanında ayraç göndermişler. Bakın bu ayracı buradan çıkarabiliyorsunuz. Aynı şekilde ve dediğim gibi zaten ayraç göndermişlerdi. Ve bu ayraçların da arkasında aynen şu şekilde şurada kaç sayfa okudu yazıyor. Ee, toplam elli T L on yedi kuruş tuttu bunların hepsi. Ee, kargoda e, şu şekilde oldu. Ben şimdi kitabımı, kitapları pazar günü akşam dört beş civarlarında vermiştim. Ee, bugün çarşamba. Bugün sabah elimize ulaştı kargo. Yani dolayısıyla üç gün gibi bir sürede, e, hemen gelmişti. Yani bu tabi o zaman mesela hafta sonu denk gelecek şekilde verirsiniz, e, birazcık gecikebiliyor. Bu benim bu siteden ikinci alışverişim. Hafta sonuna denk gelecek şekilde, e, vermiştik öncekinde. E, o yüzden o geç kalmıştı. E, birazcık gecikmişti ama bu dediğim gibi hafta içi, e, yani hafta sonu pazar günü verirseniz ya da hafta içi herhangi bir gün verirseniz üç dört gün içinde elinize ulaşıyor. E, öncelikle kitaplar elinde varsa direkt ürün hazırlanıyor olarak size gösteriyorlar. E, ama kitaplar ellerinde yoksa eğer tedarik siparişi veriyorlar. Tedarik siparişi de, e, en fazla yedi gün içinde geliyor ama genelde daha hızlı oluyor. Mesela benimki üç gün içinde hepsi elime ulaştı. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Ve videomu beğendiyseniz like tuşuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın.